Alternatif akım nasıl üretilir? Şehirlerimizde kullandığımız elektrik enerjisi alternatif akım olarak üretilir, iletilir ve dağıtılır. Peki nasıl üretiliyor? Bu mıknatıslar ile manyetik alan oluşturuyoruz. Bu manyetik alan arasına bobin tel koyuyoruz. Bu adımdan sonra yapmamız gereken tek bir şey kalıyor. Bu tribünü çevirecek kuvveti bulmak. Bu kuvvet termik santrallerde buhar basıncı ile, hidroelektrik santrallerinde suyun basıncı ile, rüzgar tribünlerinde ise rüzgar enerjisi ile oluşturuluyor. Şimdi daha detaylı inceleyelim. İlk önce sağ el kuralıyla akımın yönünü bulalım. Bu pembe teli baz alalım. İşaret parmağımız manyetik alanın yönünü gösterecek. Pembe teli yukarı hareket ettirirsek baş parmağımız yukarıyı gösterecek. Bu şekilde orta parmağımız akımın yönünü gösteriyor. Eğer teli aşağı doğru çekersek baş parmağımız aşağı yönü gösterecek. Bu şekilde akım ise bu yönde akacak. Şimdi manyetik akı değişiminden dolayı akımın oluşumunu gözlemleyelim. Bu şekilde ilk çeyrekte maksimuma çıkıp tekrar sıfır noktasına iner. Bu noktadan sonra akım yön değiştirir ve bu şekilde devam eder. Bu üretilen akımı direkt kullanmaya çalışırsak, bu şekilde kablolar birbirine dolanır. Bu durumdan kurtulmak için bu kayma halkalarını kullanacağız. Bobinin bir ucu bir halkaya, diğeri ise ikinci halkaya bağlanır. Bobinle beraber hareket eder. Bu halkalara sürtünen sabit fırçalar sayesinde ise akımı dışarı alırız. Daha fazla içerik için beğenip takip et.